Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed EYYOGAME kanalına hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz GTA 5'te araba incelemelerine. Bugün arkamızda görmüş olduğunuz yeşil araba inceleyeceğiz. Bu Renault'un efsanesi yarış arabalarından bir tanesi. Hatta offroad arabası, offroad değil de rally arabası, evet doğru lafı buldum. Rally arabasından birisi, efsane bir araba. Renault 9'dur kendisi. Renault 9'un yenilenmiş hale geldi biliyorsunuz, elektrikli hale. Ve bu da hemen de GTA geldi. Biz de hemen bu aracı incelemeye devam edeceğiz. Bunu arkadaşlar yeşil rengi de seçtim çünkü yeşil rengi inanılmaz tatlı duruyordu. Belki burada da gördüğünüz gibi araba elektrikli. Burada araba ses çıkmıyor. Orada arabanın ses çıkmadığı için direkt dedim hani bizim garajda halledelim.
What are we doing today?
Hiç uğraşmaya gitmeye gerek yok.
What are you up to?
Hemen arabamızı yapıştıralım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz, araba değerli sonuçta.
Sometimes, don't you wish you could put the brakes on life?
Bumper'ımızı şöyle hemen bakıyoruz. Ananı sikeyim. Pardon arkadaşlar, pardon. Aa, ne güzel bumperlar gelmiş lan. Vallahi şuna çok bittim yani. Şuna cidden çok bittim.
Don't she look pretty?
Ama renge karar vermedim. Renge karar verdiğim zaman şimdi bu arka taraf çok değişmedi. Ama bunu karbon yapmak istiyorum. Karbon güzel gider.
Girl is looking good.
Tabii ki de fullliyoruz yani. Bunu sormamıza bile gerek yok. Hemen geldik. Ananı abi. Bu çok güzel olmuş ya. Bunun modifiyeleri çok güzel. Niye bu kadar tatlısın sen? Yerim seni ha şeker yerine. Tabii ki de karbon yaptık. Hemen şöyle geldik. Light'larda xenon yani. Bu arabaya bununla hiç gider mi ya?
There you go.
Bu arabaya xenon gider tabii ki de. Hemen Live'den şöyle güzel bir tane seçelim buna. Şöyle La Course falan filan. İşte Fransa bayrağını hemen yapıştırmış şerefsizler. Geçelim. Sinirlendim, <laughs> konuşamadım. Bu çok hoşuma gitti ama yine bakalım neler varmıştı. Arkadaşlar kesinlikle bu yani. Açık ara farklı bu. Rengine en son karar veririz hep beraber ama şu an bilmiyorum ne yapacağımızı.
How many cars you got in this garage again?
Oha, bu ne? Bu ne lan böyle? Aa, kamerayla aynı arkadaşlar. İçeri geçiş yapabiliyor muyum? Yok, şu an yapamıyorum ama. Şu caps'te şu an. Bakın arkadaşlar şurada kamera var. Bakın şurada. Bu kamera buraya görüntü veriyor. Neyse hadi biz normale geçelim. Allah, yanlış şey baktım. Heh. Tamam arkadaşlar. Hemen bakıyorum şöyle ne var başka. Bunlar var, bunlar var. Şimdi bence bu araba eğer yeni nesil elektrikli olacaksa bence kesinlikle kamerada kalsın.
Whatever you desire. Technology and budget
Tabii ki de şunu siyah yapıyorum. Yani siyah fetişim var şu arka plate'lerde.
looking good.
Şeyde tabela yok. Neydi unuttum şu an. Oğlum ne diyecektik bunları? Plaka. Plakalarda, arka plakalarda siyah fetişim var maalesef. Var yani. Var. Yapacak bir şey yok. Var. Onu ne sikim, ne güzel. Ne güzel durdu lan. Arkadaşlar bu sefer çok küfür ettim farkındayım. Çok özür dilerim ama bu araç inanılmaz güzel durmadı mı şu sarı ya? Vallahi çok beğendim. Bakalım ne var başka. Aa, yeşil güzel. Şimdi yani bir ve bright green de yani bir fena durmadı yani hani yok bunu çok beğenmedim ama.
If you Can think it, I can do it.
Arkadaşlar o sarıyı çok beğendim ben ya. O sarı. Yani ya bu orijinal rengi olacak. Çünkü bu rengi de çok güzel ya da o sarıya. Ben o sarıya aşık oldum ya. Evlenme teklif edeceğim onu. <laughs> Kafaya kaydı. İşte bu. Bu çok güzel.
Bodywork to match the driver.
İkinci renk olarak bir şey seçelim. Gerçi ikinci renklik bir şey yapmadık da. Yani evet bir şey yapmadık ikinci renk. Aa, yapmışız. Oo, yani Galatasaray'da olsaydım kesin bunu yapardım. Ama Fenerliyim, o yüzden asla yapmam böyle bir şey. <laughs> Ama bu full sarı da olmasın canım ya. Full sarı da olmasın. Aa, yani bir yeşille karışık.
Think long and hard.
Arkadaşlar şuralara baksanıza bir şu. Uf. Neyse bir bakalım. Başka ne var? Ama tam içime sinmedi. Başka ne var? Arkadaşlar yok bu dursun yani bu güzel. Cidden bu iki kombinasyon inanılmaz iyi olmuş kahverengiyle şey.
Life is hard when you can have anything.
Roll cage koyar mıyım? Ben buna koymam. Ben buna koymam kardeş. Ben buna ooo böyle böyle olmaz. Full sarı olmaz. Maalesef full sarı olmaz. Bence bu güzel. Bu hale kalsın. Skirtlere geldik şimdi. Şimdi şuraya bir sarı atsak mı? O konuda bir karar. Aa arkadaşlar. Arkadaşlar şunu çok beğendim. Şu hafif sarılı. Şurayı şunu çok şuna bir gitti. Şuna bir gönlüm kay. Aa.
Making decisions is stressful.
Bu da çok sarı oldu. Bu da olmaz. Bu. Yani kesinlikle bu. Kesinlikle bu çok güzel oldu.
Looks almost as good as you.
Şimdi spoiler çok güzel ama bu biraz bunu hayvana durmuş. O yüzden bir bakacağım başka spoiler var mı diye. Ama arkadaşlar bu da bu hayvanın spoiler çok da iyi yakışmış ya. Şu, en fazla böyle yaparım. Hani bu sarılıklar devam etsin diye. Yani ben bu spoiler'ı değiştirmeyeceğim. Çünkü çok beğendim.
You've got an eye for this stuff.
Sunset ben hiç sevmem Sunset. Ve süspansiyon tabii ki de yerle bir olacak arkadaşlar. Tabii ki de yerle bir olacak. Yani bunu sormanız bile ayıp. Ayıp yani. Ayıp. Neyse bunu nasıl yapalım? Yok bu da böyle yani. Ben bu aracı çok beğendim. Harbiden diyorum yani ben nadiren bu kadar güzel araç benim. Camlarını limuzin yapmayacağım. Normal limuzin yapamam ama bu sefer hafif light yani böyle küçüklerden olsun. Şimdi bunun jantını değiştirmek bence günah yani.
Do you need a drink?
Bence bunun jantını değiştirmeyelim de.
Bubbles or something?
Ama lastiğini bir bulletproof yapalım.
They're bulletproof.
Şimdi işte ananı sikeyim. İşte bu dizayn yapamıyoruz arkadaşlar. Bu dizayn yapmak için illa git diyor jant al benden diyor şerefsiz. Ama ben bunu alamam. Alamam yani. Alamam. İçim el vermez. Buna da güzel bir mavi. Sis diye abi konu Türkçe unutma anasını satayım. İngilizce konuşmak. Neyse şimdi hadi bir dışarı çıkalım.
Be your best you.
Bakalım aracımız nasılmış ya. Bu araçlar arkadaşlar efsaneler efsanesi Renault'un 9 aracıdır. Renault'un 9 rallisi var. Şimdi bir ufaktan bir susacağım ki şeyi görün.
Çok iyi diyelim be. Çok iyi diyelim be. Allah az kalsın çarpıyorduk ya, neyse iyi ucuz yırttık. Arkasında büyük ihtimal arkadaşlar bakın şu arkasında gördüğünüz yerler. Şu an size göstermiyorum ama büyük ihtimalle editte size göstermişimdir. Orada arkadaşlar iki tane büyük batarya var orada hayvani boyutlarda. Aynı zamanda o bataryayı soğutan şeyler de var. O yüzden orası o kadar büyük ve hayvani. Çünkü bu Renault 9'un gerçek anlamda elektrikli rallisi yapıldı. Bunu size resmini bulursam büyük ihtimalle koymuşumdur. Ama ben bunu çok beğendim. Çok hızlı değil, kabul ediyorum. Yani çok efsane bir araç değil ama çok beğendim. Ananı sikim çarptık. Hop şöyle. Evet, tamam. Diğer çıktık. Arkadaşlar bu aracı bence çok güzel olmuş ama bu aracın ben bir şeyini isterdim. Bir hibrit modelini isterdim. Yani hem elektrikli hem de içten yanmalı motor. Yani şuna 2,5 litre 3 litrelik V6'lar koysalar ne güzel olurmuş. Efsane olurdu. Bilmiyorum bir şey gördüğümüzde hani yeni Formula 1 elektronikte şeyler gelmiş. Ben konuşurken araba süremiyor muyum ben? Neyse şu farları açayım arkadaşlar. Farları açmadım. Bakın şöyle. Gerçi far... Of. Öndekini çarpmışız ama şöyle çok hayatta güzel olmuş. Size şöyle son bir poz verdireyim şöyle araca. Bakın arkadaşlar aracımıza şöyle. Evet arkadaşlar arabacımız bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve niye beğenmediğinizi lütfen bize altta söyleyin. Ve sizi çok seviyorum. Yorumlarda altta buluşalım lütfen. Şurada gideyim bir uyuşturucu satayım da bir kar elde edeyim şöyle hemen. Nerede bu gerizekalı? Hop. Neyse arkadaşlar sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.